Biz sizden biriyiz. Yeri geldi yeni şeylerin her şeyini öğrettik. Yeri geldi her şeyin geliş tarihinden bahsettik. Yeri geldi siz de bize bir şeyler kattınız. Evet, yine onlardan biri olmak istersen abone olup like atmayı unutma. Bugün 4.2b'yi açıyorum. Selamlar. Evet, bugün nerflerden, bufflardan ve dengelemelerden ve aynı zamanda oyun içi sistem değişikliğinden teker teker bahsedeceğiz. Bunları bahsetmeden önce işten yeni geldim, yorgunum. Sizlerin kafasını sikmeden güzel bir şekilde her birini detaylı ve kısa bir sürede anlatmaya çalışacağım. Sen de abone olup like atmayı lütfen unutma çünkü hiç dinlenmeden tekrar çalışmaya devam edeceğim. Her şey sizin için çünkü siz buna değersiniz. Lafı uzatmadan hemen Aatrox'a geçelim. Aatrox'un bakmış olduğunuz gibi şu anda aslında istiyorsunuz ki belki Q'suna, belki W'suna, belki diğerlerine bir değişiklik gelsin ama maalesef ki ve maalesef ki Aatrox'un sadece ultisinde bir buff var. Önce buff'lardan başlıyoruz. Ultisindeki buff. Şimdi ultiyi açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Aatrox deli canavar haline dönüşüyor. Peki ne oldu? Ultisinin saldırı bonusu %20 ile başlayıp hatta 40'lara kadar çıkıyordu. Artık %30 ile başlayacak. Yani ulti açtığında Aatrox'tan kaçmanız gerekebilir ve %50'ye kadar oyun sonunda artmış olacak. Vadinin Cemile ablası, tabii ki de buna da bir buff geldi. O da ikinci yeteneği görmüş olduğunuz gibi. Canavarlara bir buff'ı geldi aslında. Şu canavarlara çok da ben önemsemiyorum açıkçası. Şampiyonlara olan saldırı buff'ı benim için daha önemli ama yine de size bahsedeyim. Önceden şu ikinci yeteneği %50 idi. Şöyle vuruşu artık %80 olacak. Yani daha hızlı bir şampiyondan ziyade orman yaratıklarını daha rahat kesebilecek, daha çok belki de ormanda tercih edilebilecek bir Cemile ablaya dönüşecek. Cemile ablayı ormanda lütfen sikmeyin. Cemile abla çok güçlü, çok seksi. Sıra geldi intizara. Vadinin intizarı, o yandan yemiş intizar. Birinci yeteneği. Birinci yeteneğinin bekleme süresi 14 ile başlıyordu. Bakalım. Evet, 14 ile başladı. Ve seviye sonunda da 8 saniyede bekleme süresi azalıyordu. Artık 12 saniyede başlayacak ve 6 saniyeye kadar inecek. Daha sık Q kullanmanıza yarayacak bu durum. Belki daha sık Q atarak daha sık şampiyonların içinden geçebileceksiniz. Kim bilir, üst koridorda Fiora belki metaya girer mi bir Q yüzünden? Sanmıyorum ama hadi fakir tesellisi olsun. Şimdi geldik Lilia'ya. Lilia oyuna geldiğinde güçlüydü, evet. Sonra bir nerfler bir şeyler aldı. Bir şeyler bir şeyler oldu. Ama bu kez taban saldırı gücüne bir artış var. 58 taban saldırı gücü. Bakın görüyorsunuz 58 vuruyor. Bu artık 62 olacak. Yani taban saldırı gücü arttığı zaman şampiyonların metaya girme ihtimalleri daha da yükseliyor. Benim kanaatimce. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara gelin. Ve temel zırhı. Şimdi temel zırhını gelin şuradan bir İncelesek mi? Buradan görebiliyor muyuz? Hemen hızlı şekilde baktım. Evet, gördüm. 31'di. Artık 34 olacak. Yani artı 3 puan daha zırhlanmış bir Lilia ile karşı karşıya geleceğiz. Maalesef ve maalesef ki Lilia'ya gelen bufflar da bu kadarla sınırlı. Son gelen güncelleme ile o buz ejderhasını aldığımız anda Nunu daha çok yakışıyor sanki ormana. Ve 3. yeteneğinin şu kar topu olayı, pardon basılı tutmam gerekiyordu. Bu kar topu yağmuru başına vermiş olduğu hasarı 8 ile başlayıp 20'ye kadar çıkıyordu seviye sonunda. Artık 10 ile başlayacak. Artı 2 puanlık bir artış ve oyun sonunda da 22'lik bir artış gözlenecek. Daha çok hasar vuracak ve ultisi. Hemen ultisi için şöyle bir şey yapalım. Arttıralım. Evet, ultiyi açalım. Biliyorsunuz ki ultide şöyle basılı tutmaya gerek kalmıyordu artık. Bir kere bastığımız zaman bunu kullanabiliyorduk. Ultisinin bekleme süresi 75'ti. Bakın gördünüz. Ve seviye sonunda da 65'e kadar düşüyordu. Bunu da görelim hemen. Seviye atla diyelim. Şöyle 15 yapalım. Şunu da sıfırlayalım. Tekrar kapatalım. Bakalım kaç olmuş. Hemen bir kullansın, bitsin olay. 75. Evet, görmüş olduğunuz gibi seviye sonunda da bu aynı bu şekildeydi. Artık 70 ile başlayacak bekleme süresi ultisinin ve 60 saniyeye kadar azalacak. 60 saniyelik bir ulti kullanma şansı size kazandıracak. Ziggs'i almışken şöyle bilgi daha vereyim. Sistem buff'ları ve sistem dengelemeleri, bunun gibi birçok bilgi bir sonraki videoda göreceksiniz. Peş peşe olacak. Lütfen her bir detayı detaylı bir şekilde izleyin. Yorumlara gelin ve meta'ya birlikte girelim. Meta'nın şampiyonu sizler olun. Bakalım pasifi. Ziggs'in pasifine ne olmuş? Vurmuş olduğu hasar. Şöyle bir inceleyelim Ziggs'in pasifini. Şuradan inceleyebiliriz, evet. Vurmuş olduğu hasar 20 ile 160 arasında gidip geliyormuş. Seviye sonlarına doğru. Artık şu görmüş olduğunuz 20'lik büyü hasarı var ya, o 30 olacak ve seviye sonlarında da 170'e kadar artacak. Yetti mi? Hayır. Bu yamada sanırım en dandik çar en güzel buff'ı almış gibi düşünebiliriz. İkinci yetenek şu güzel menzili olan bu ikinci yeteneğinin çanta şarjı bekleme süresi 21 iken ve seviye sonunda da 12'ye düşerken artık 18 ile başlayacak ikinci yetenek ve 12. saniyeye kadar azalacak. 12 saniyede bir W kullanabileceksiniz. Yetti mi? Hayır. Üçüncü yetenek. Şu görmüş olduğunuz, bakın şuna bir atalım, ne olacak? Allah kahretsin. Senin döneceğin yere sokayım ya. Bekleme süresini sıfırla, bir daha aç. Şöyle önüne doğru attım. Bak o biraz yavaşlatıyordu değil mi? Evet, ben böyle biliyorum, yavaşlatıyordu. Hareket hızı azaltma süresi 1,5 saniye idi. Artık 2 saniye olacak. Daha çok yavaşlatan bir Ziggs görecek. Ziggs sizi gördüğünde sizi Ziggs'e bilir. Aman dikkat. Geçelim mi hadi nerflere?
Rammus alıp hele bir de şöyle yuvarlanıyorsan sen babanın prensesisin. Sen eğer kızsan da annenin damadısın diyebilirim. Çünkü Rammus'un pasifinin hareket hızının artışı 96 iken bakalım mı hemen? Şimdi bakalım hemen şuradan 96'yı gördük. Bu ilave artarak 96 olur diyor. Ve 180'e kadar da bu çıkıyordu hızlandığı zaman. Artık 60 olacak. Şu 96'lık gördüğünüz kısım 60 ama merak etme, seviye sonunda yine bir kaybın var ama 150'ye kadar ulaşacaksın. Peki yetti mi? Birinci yeteneğinin taban hasarı. Bakın şu parantez içinde 110 yazısını görüyorsunuz. O 110 oyun sonunda 200 oluyor. Artı 90 daha kazanıyor. Artık o 110'u 80 göreceksin. Ve oyun sonunda da birinci yeteneğini kullandığın zaman 170'lik bir taban hasarı sağlayacaksın diyebiliriz. Rammus için kötü bir nerf aslında gerek var mıydı? Keşke Rammus böyle kalsaydı. Ah dikenli çocuk. Çocuk adam. Ne yapalım? Rammus'un olayı da bu. Şimdi yeni gelen kahramana hemen gelir gelmez bir boklar oldu. Çünkü bu artık her yamada alışa gelen bir şey. Hemen onu da göstereyim. Kolları Swain, içinizden geçeceğim. Seviye başına temel zırhı 5.5 iken 0.5'lik bir kayıp olmuş, 5'e düşmüş. Neden? Neden 0.5'lik kayıp yaptın? Çok mu şey değiştirdin? Bezalımın kızı Riot. Niye bunu yaptın bilmiyorum. Bakalım birinci yeteneği. Şimdi birinci yeteneği görmüş olduğunuz gibi şöyle oklar fırlatıyor. İlkinden sonraki her ok için demiş. Bekleme süresini aç. Her ok için. Ne diyor? 15 ile başlayıp seviye başında, seviye sonunda 25. Ama artı %8 yetenek gücünden de faydalanıyordu. Nereden göreceğiz? Hemen görelim. Şuradan hemen incelediğinizde bunu göreceksiniz. Şimdi ne oldu? 10 ile başlayacak. Seviye sonunda 40'a kadar artacak ve artık %5 yetenek gücünden ne yazık ki faydalanacak. Swain için basit bir nerf olmuş. Q'su zaten çok vuruyordu değil mi? Öyle hatırlıyorum. Bayağıdır da oynamıyorum maalesef. Çalıştığım için size bilgi vermek amacıyla bu oyuna giriyorum. Başka da bir kar amacı gütmüyorum. Kar amacı gütmeyen bir kuruluşuz biz diye kendimi maalesef bu şekilde tanımlıyorum. Şimdi Swain'in dördüncü yeteneğine gelelim. Yani ultisi. Ultisini görmek için de şöyle bir güzel seviye atlatalım. Ultisini de açalım. Seviyeye bağlı iyileşme. Tabi en önemli özelliği zaten buydu. Şöyle kullandığımız zaman can alıyordu. Şu anda can aldığını göremedik. Neyse siktir et. 15 ile başlayıp 40 artı %15 yetenek gücünden de faydalanıyordu. Bunu nereden görebiliyoruz? Bakın şu ikinci paranteze baktığımız zaman 15 artı %15'i görüyoruz. Bu kısım artık ne olacak? 15 ile Sabit kalacak. Oyun sonu %40 yerine yüzde ne olacak? Bak en altta 40'ı gördün iyileşmeyi. Artık orası 35 olacak ve %12 büyü gücünden de faydalanacak. Yani şu yukarıdaki parantez içindeki 15'lik kısım, %15'lik kısım artık %12, %3'lük büyük kaybı var ne yazık ki. Ya Swain her türlü kesiliyordu bence. Evet güçlü müydü? Güçlüydü ama ciddi nerf aldığını düşünüyorum. Gerek var mıydı? Bilemiyorum derken evet, şampiyonlara gelen nerfler, bufflar bu şekildeydi. Beni tatmin etmedi. Çok ciddi nerfler yok. Çok ciddi bufflar da yok. Nerflerin bazıları ciddi ama buffların birçoğu ciddi değil gibi. İkinci videoya geçelim. Sen bu videoyu biliyorum ki izledin. İkinci videoya seri gel. Hemen ilk videoya olan tepkilerini bu videonun altına yap. Ve ikinci videoda o tepkilerini devam ettirmen için sana yeni bir sayfaya yer açmış olayım. Şimdilik kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal.